Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edilmesi üzerinden tam yüz bir yıl geçti. Diplomatların ve siyasetçilerin katılımıyla Türkiye'nin başkent Bağdat'taki Büyükelçiliği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla tören düzenledi. Törende Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Türkmen Parti Başkanları, milletvekilleri ve Irak Türkmen Cephesi siyasi büro üyelerinden bazıları hazır bulundu. İstiklal Marşı ve Irak Ulusal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı konuşması misafirlere dinletildi. Tören sırasında Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Anıl Bora İnan, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçün binlerce yıllık Türk tarihinin son büyük dönüm noktasını teşkil ettiğini belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ve egemenliğini sağlam temeller üzerinde yükselterek günümüze taşıyan tüm kahramanlarımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Değerli konuklar, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç binlerce yıllık Türk tarihinin son büyük dönüm noktasını teşkil etmektedir. Türk halkının tüm yokluklara ve acılara rağmen emperyalizme karşı yılmadan verdiği bağımsızlık mücadelesi kazanılmış, tüm kurum ve kuruluşlarıyla modern bir ulus devletin temelleri yüz bir yıl önce bugün kurulan Cumhuriyet'le birlikte en sağlam şekilde atılmıştır.
Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Irak Türkleri, Irak'la Türkiye arasında önemli bir köprüdür dedi.
E, mutlu, önemli bir gündü. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Biz de bugün e, Türkiye Devleti'nin Bağdat Büyükelçisi'ne misafir olmuştuk. Bu önemli günde kardeşlerimizi tebrik etmeye gelmiştik. Tabii Türkiye önemli bir devlettir. Ee, özellikle de son zamanda e, Irak'la ilişkilerin ilerlemesinde e, gördüğümüz bütün iki ülkenin çıkarı, ister kalkınma yolu olsun, ister en son Nisan ayında Cumhurbaşkanı'nın ziyaretiyle stratejik bir anlaşma imzalamasını bence de iki devletçi de, iki ülke de çok önemlidir. Her zaman da biz bunu demiştik, savunmuştuk. Irak Türkleri en önemli köprülerin birisidir Türkiye Devleti'den Irak Devleti'nin ortasında.
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri ile ilgili Azerbaycan Bağdat Büyükelçisi Nasir Mamadov, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinin ebedi olduğunu kaydetti.
Və bununla bu münasibətlə də mən də e, deməli bizim Türkiyə Cümhuriyyətini təbrik edirəm və qeyd etmək istərdim ki, Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığı da əbədidir və sarsılmazdır və ümid edirəm ki, həmişə Türkiyə Cümhuriyyəti də belə qüdrətli, güclü bir ölkə olaraq da qalsın və daha da çox inkişaf eləsin və bununla bu münasibətlə də bütün Türkiyə dövlətini də xalqını təbrik edirik.
Türkiye Cumhuriyet Bayramı dünyanın tüm ülkelerinde kutlandı.
Ee, insanlarımızla, vatandaşlarımızla, soydaşlarımızla bir araya gelmek, Iraklı dostlarımızla keza bir araya gelmek amacıyla Bağdat'ta Büyükelçiliğimizde toplanmış bulunuyoruz. Ben e, sizlere de e, Türkmeneli Televizyonu'na da katılımları için teşekkür ediyorum.
Biz e, şu anda e, sadece Irak'ta değil elbette, Ankara'da, Türkiye'nin bütün şehirlerinde, dünyanın bütün başkentlerinde, e, misyonlarımız bulunan başkentlerde ve başkonsolosluklarımızda e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu kutluyoruz.